Türkiye'de birisinin evi varsa bir mühendisin ev kirası vermiyorsa, iyi de bir mühendisse bence Avustralya'ya gelmesinin pek bir nedeni yok. Tek nedeni belki vatandaşlık alıp hani pasaport almak olabilir.
Neyse abi biz sonuçta bizi izleyen daha çok yani buraya gelmeyi isteyen insanlar olduğu için buraya gelmek isteyen adamı vazgeçirmeye de gerek yok yani. Gerçekten görmek istiyorsa Avustralya'da iş bulmak için okunması gereken bölümler:
Ya işte carpentry, mekanik, elektrik. Mühendislik para yapmıyor abi.
Carpentry, mekanik, elektrik.
Elektrik, hemşirelik olabilir.
Zanaat mı para yapıyor Avustralya'da?
Zanaat para yapıyor yani. Yapıyorsun paranı alıyorsun, yapıyorsun paranı alıyorsun. Fiyatı sen belirliyorsun. Bir daha abi %70'i falan zaten vergi vermiyor. Aldığı parayı göstermiyor. Trade'lerini falan alayı vergi ödemez zaten. Ya da çok az öder. Taksiciler hiç vergi ödemez. Ya da göstermelik abi 100 bin dolar kazanır. Ben bu yıl 40 bin dolar kazandım da.
Tamam.
Kimse de arayıp sormaz. Vergini verdi mi vermedin mi diye.
Tamam, carpentry dedin. Carpenter'lar iyi mi para kazanıyor abi?
E kazanıyor abi yani. Eminim yani bir mühendisten fazla kazandıklarına eminim.
Tamam. Yani nasıl? Mesela ben üniversiteyi bitirdim. Avustralya'ya gelmek istiyorum. Carpenter olmak istiyorum. Nasıl bir yol izlemeliyim?
Yani dil öğrenme için bence Türkiye'de çözsün. Hani zaten IELTS'ten 6 alman gerekiyor.
Evet.
Yüksek bir şey istemiyor. Hani bunu kendi kendine öğrenebilmen lazım. İşte hallettin geldin diyelim. Gel burada TAFE'de carpentry oku, elektrik oku, mekanik oku, oto elektrik oku
TAFE bu arada Queensland'de geçerli. Meslek Yüksekokulu diyebilir miyiz?
gibi. Meslek yüksekokulu.
Meslek Yüksekokulu gibi bir şey. Ama yani Türkiye'deki algı değil. Mesela Türkiye'de hani meslek yüksekokulu ya işte.
Abi Türkiye'deki algıyı bırak. Şu an Türkiye'de bile zaten marangoz, oto tamirci falan mühendisin üzerinde para kazanıyor. Yani şimdi bir kombi tamircisinin ayda ne kadar para kaldırdığını bir açıklasalar. Yani böyle genel müdürler falan bir şapkayı koyar önüne, lan biz ne bok yedik bunca sene falan diye düşünür.
Evet.
Bir neslin belasını sevdiler abi. Yani mühendis ol, o ol, bu ol, şu ol.
Üniversite o.
Ya ben uçak teknisyeni olmak istiyordum abi.
Aynen öyle.
Yani puanlarım yüksek diye beni Boğaziçi'ne yolladılar. Zevk olsun evde kendi arabamı falan tamir ediyorum. Üniversite okumak kötü bir şey demiyorum ama yani zengin çocuğu sen git oku ya. Yani çalışmaya ihtiyacın yoksa git oku abi. Ama öbür türlü.
Evet.
Ama bunu hala anlatamıyorum. Yani ben kendi öz teyzeme dedim. Yani bak bu kadar uğraşma, şu kızı kuaför yapın daha rahat edecek diye. Abi kalktılar. Ya sen kendin Boğaziçi'ne gittin de yani bizim çocuk
Yani sen Boğaziçi'ne gittin, bizi uygun görmüyorsun Boğaziçi'ne.
aynen öyle diyorlar.
E ne oldu peki? Teyzenin kızı mı kuaför olmak?
Bilmiyorum ne oldu.
O mu istiyor yoksa sen mi diyorsun?
Yok, yok abi ben diyorum ya.
E sen peki neye dayanarak diyorsun?
Abi ne fen lisesinde okuyordu.
Evet.
Sonra üniversiteye girecek. Ya ne kadar abi taş çatlasın tıp fakültesi kazanır, tamam mı? Ya benim sınıf arkadaşlarım var. Yani 24 kişi miydik neydik? 20 tanesi doktor oldu liseden bak. Geçen biriyle konuşuyorum.
Abi doktor oluyorsa olsun.
Ama bak geç bir arkadaşımla konuş. Şu an jinekolog. Bana soruyor param yetmiyor diyor. Bir akıl ver bana diyor.
Abi nasıl doktor mu param yetmiyor?
Türkiye'de doktor, jinekolog param yetmiyor ya bana bir akıl ver diyor. Ne alıyor abi aylık 60 bin devlet hastanesinde.
Devlet hastanesinde mi? Abi döner sermayeden falan almıyorlar mı para?
Abi dönsün dolansın 80 bin lira falan alıyordur.
E tamam, daha ne alsın? Biz de 80 bin alıyoruz, 100 bin alıyoruz en fazla Avustralya'da.
Evin yoksa yani bir para yönetme aklın yoksa
Abi tamam da 80 bin TL 2024 Haziran ayı itibariyle 80 bin TL sana yeter ya Türkiye'de.
abi her gün dışarıda gidip karamel macchiato falan çekiyorsan yetmez.
E tamam, o akıl ver diyen kuzenine de ki,
Kuzenim değil o liseden arkadaşım doktor.
pardon, liseden arkadaşına de ki abi yani karamel macchiato'yu azalt de yani. <laughs> Ne abi o sonuçta ona yapacak bir şey yok. 80 bin TL iyi para abi Türkiye'de. Bizi linç edecekler şimdi 80 bin TL'yi beğenmiyor falan diye.
Abi yönetmesini bilmezsen 200 bin lirayı bile yetiremezsin.
Evet. E tabi ama yani o sonuçta doktorlukla ilgili bir problem yok orada. Doktor olarak kötü yapmamış senin arkadaşın. Onu söylüyorum. Senin teyzenin kızından bahsediyorduk biz. Yani senin ona yani kuaför yapın bunu deme sebebin ne yani? Anlamadım onu.
Abi bak nedeni şu. Bir üniversite okur mesela mühendislik okudu diyelim. Diyelim ki okudu bilgisayar mühendisliği.
Evet.
Yani bilgisayar mühendisliğinde iş bulamadığın elinde bir yedek işi olur. Ya bak mesela ben Boğaziçi'nden iki tane diplomam var. Lan geldim bir senenin üzerinde 14 ay telefon tamir ettim.
Evet.
Yani benim elimde bir teknisyenlik becerisi olmasaydı ben boku yemiştim. Ben bisiklet üstünde ekmek dağıtıyor olacak.
<laughs> Evet.
E o olacaktı yani. Yani eğer elinde
Tamam ama biz Türkiye'de yaşayan bir insandan bahsediyoruz şu an. Senin teyzen.
Türkiye'de yaşasın. Türkiye'den yeni mezun mühendislere ne veriyorlar abi? 20 bin lira para verirler.
Biz yine şu konuya dönelim. Carpentry dedin. Burada TAFE okuyacaksın. TAFE Queensland eyaletinde olan meslek yüksekokulu levelinde bir şey.
Ha dil okulu okumaktan zordur, yorucudur, daha pahalıdır ama bir işinize yarar.
Evet.
Ya da otoelektrik okuyabilirsin. Mesela otoelektrikçiler de çok iyi para kazanır. Şu arabada bir elektrik arızası çıksa ben eminim yani benim götüreceğim mekaniklerin %70'i 75'i bunu çözemez. Ya oturacağım kendim çözeceğim ya da bir oto elektrikçi bulacağım. Sağlam bir para vereceğim. Böyle bir 1.000 dolar falan fişekleyeceğim abi. Sorun çözülecek. O da belki çözülecek ha. Ev elektriği olmayabilir mesela. Hani yüksek voltaj falan hata yaparsan elektriğe çarpılırsan ölüyorsun. Hadi onu istemezsen anlarım.
Tamam, yani zanaatlara yönelelim.
Zanaatlara yönelsin.
İngilizce kursunu biraz azaltalım diyorsun.
İngilizce öğrenmek için İngilizce kursuna kayıt yapıp Avustralya'ya gelmek yani majör amelelik bence ya.
Ben de o ameleliği yaptım bu arada.
E yaptın ama yani.
O zaman şöyle diyeyim. Bir sonraki konumuza da aslında geçiş yapmış oldun. Eyvallah. Avustralya İngilizce öğrenmek için uygun bir ülke midir?
Ya İngilizce öğrenmek için ülke değiştirmeye ihtiyacınız yok. Yani 19. yüzyılda yaşamıyoruz abi. Bir sürü uygulamalar var, bir sürü app'ler var.
Ben hem İngilizce öğrenmek istiyorum hem de farklı bir ülkede yaşamanın hissini almak istiyorum.
E gel yani Avustralya'ya gel.
Avustralya uygun mudur?
Uygun Filipin adalarına da gidebilirsin. Orada da İngilizce öğrenirsin. Farklı kültür görürsün. Ve Turks and Cocos Island mı öyle yerler oralara da gidersin. Yani senin amacın tatilse, kültürel turizmse de git abi nereye gidersen.
Abi ben İngilizce öğrenmek istiyorum.
Ya salt amaç İngilizce öğrenmekse gitmeyin abi bir yere. Oturun Türkiye'de öğrenirsiniz.
İngilizce öğrenmek ve biraz da adventure istiyorum. Macera istiyorum. Böyle yurt dışında yaşamak.
E gel Avustralya'ya gel. Bak şimdi gelen adamın amacı ne? Biz şu adamı tartışıyoruz. İşte Türkiye'den ayrılıp başka bir ülkeye gidip orada kendisine bir hayat kurup işte evini almak, arabasını almak, işte evlenmek, yeni bir hayat kurmak. Yani göçmen olmak isteyen insandan bahsediyoruz.
Ya da geri, ha sen diyorsun ki evet Türkiye'ye geri dönmek değil. Orada kalıcı olmak.
Bak amacın oysa tamam, bak benim dediklerimi yapmak daha mantıklı ama eğer amaçla işte senin dediğin gibi işte giderim, gezerim, gencim falan.
Geri dönerim diyorsan.
Geri dönemeyiz. Nereye gidersen git abi, onu tartışmıyorum.
Avustralya'da olur diyorsun.
Olur yani, niye olmasın?
Peki
Kanguru manguru nerede göreceksin başka?
yani kanguru Avustralya, yani kanguru görmek istiyorsanız Avustralya.
Yani timsah gidiyor köpek balığı yiyor, öyle güzel değişik bir ülke yani burası. Gel abi yani.
Kanguru, koala, Avustralya hocam.
Yani kanguru aynen dediğin gibi.
<laughs> Peki kalıcı olmak istiyorum diyorum.
O zaman İngilizceyi öğrenip gelmek lazım. Yani en azından bir IELTS 6 yapacaksınız.
Tamam.
Ya da 6,5 yapacaksınız. Türkiye'de kurslara gidip kendiniz bir şekilde öğrenip çok daha Hamza acayip ya İngilizce kolay bir dildir. Yani zor bir dil değil. Hani gelin buraya, yani buraya İngilizce dil okumaya olarak gelmesinler. İşte ne bileyim teknik bir şey okumaya gelsin. Bak güzel bir tarafı da var.
Aynen.
Eğer burada tutunamaz geri dönerse de o teknik bilgisini alır yanına götürür. Burada mesela şunu düşün abi. Bir Avustralya'da car mechanic okudun 3 sene.
Evet.
Onun işte lisansını aldın ama burada survive edemedin, döndün. Şimdi Avustralya'da bir car mechanic'le Türkiye'ye döndüğünde ne olur biliyor musun?
Evet.
Yani bence Rolls Royce'da çok güzel bir mekanik olarak işe girebilirsin İstanbul'da. Jaguar'da mekanik olarak işe girebilirsin.
Hmm. Türkiye'ye dönsem bile diyorsun.
Türkiye'ye dönsen. Ya şu an Jaguar'da bir tane mekanik olsan Türkiye İstanbul'daki Jaguar servisinde. Yani net söyleyeyim bir ayda bir 70-80 bin alır cebine koyarsın. Mühendisten fazla kazanırsın.
Yani bir çok iyi olursun, bir şekilde becerirsin. Yani bir Rolls Royce'da işe girsen yani deste deste üst üste yığarsın abi parayı.
Yani diyorsun ki minimum risk, Türkiye'ye de dönsen 3 yılını 2 yılını çöpe atmamış olursun.
Atmamış olursun. Yani burada karpen işte marangozluk okuyup geri dönsen ya Türkiye'de çok güzel bir marangoz hane açsan kendine ufak.
Evet.
Ya geçen annemin eve şey yaptırdım ben. Gerçi annem yaptırdı, parayı da ben verdim de.
Annen hangi şehirde?
Eskişehir'de küçük bir kasaba abi, Sivrihisar'da ufak bir kasabada.
Eskişehir. Evet.
Bir dolap yaptırdı abi 40 bin lira ya. Adım gibi eminim malzeme masrafı 15 bin lira. Yani koyduğu malzemenin masrafı 15 bin lira. Yani eli yatkın adamsa 3 günde üretmiştir bunu, 4. gün geldi kurdu. Bak ya bir haftalık iş 20 bin 25 bin aldı cebine attı. Yani adam çok rahat ayda 80 bin falan kazanıyor. 80-90 bin net kazanıyor.
Yani sadece bir işten 20 bin cebine koydu diyorsun.
20 binden fazla koydu cebine.
Belki daha fazla kazanıyordur 80'den.
Bence daha fazla kazanıyordur belki. İşte bunu diyorum. Ama mesela burada geldin abi, İngilizce okudun, döndün kendine Türkiye'ye. IELTS'tan 7,5'un var. Ne olacak? Abi ODTÜ'lü Boğaziçi'li de var. Hatta onlarda daha iyi İngilizce olabilir senden.
Yani bu arada para avcısı yani bu Avustralya'daki okullar, özellikle international'lar için.
Abi sektör bu zaten. Gelsin para versin. Onun için alıyor zaten adam seni buraya öğrenci olarak.
Mesela ayda 1000 dolar falan veriyorsun böyle bir okula. Herhangi bir yani vizeyi uzatmak için atıyorum project management okudum. Ayda 1000 dolar veriyorsun Burak. Devlete verdiğin vergi yani veriyorsan ya da ne bileyim harcadığın paradan bahsetmiyorum. Bir okula verdiğin para 1000 dolar.
Bak şimdi bir marangozluk falan okursan yani ayda 1000 dolardan fazla verecek. O okullar pahalı, çok ucuz değil. Ya abi işte elinde neye yatkınsa marangozluk olur, elektrik olur, oto elektrik olur, hemşirelik olur.
Mekanik tecrübem vardır. Hemşirelik bile olabilir. Mesleki geçişler Avustralya'da Türkiye'ye nazaran daha kolay.
Yok aynı. Türkiye'de de yaparsın abi, ne olacak?
Ya abi şimdi yani bana böyle şey yapıyorsun.
Abi okuma süreleri aynı.
Türkiye'de mekanik olmak için okuduğun bölümü nasıl tamam 2 yıl.
2 yıl. E burada kaç yıl? Burada okuyacağın TAFE de 2 yıl, 3 yıl.
2 yıl.
E ki aynı süre.
Ya <laughs> abi aynı sürede şimdi sen mühendislikten Türkiye'de mühendislik okudun.
Abi Türkiye'de psikolojik engel.
Ondan sonra 2 yıllık meslek yüksekokulu okuyorsun.
İşte dedim sana ya, psikolojik engeller var.
E tamam abi yani sonuçta Avustralya'da hiç kimse demiyor ulan sen mühendissin şu an TAFE okuyorsun falan demiyor.
Demiyor. Türkiye'de de dese de dinleme yani deselerde. Türkiye'den Avustralya'ya gelmeseydim yani öğrenciyken benim planım 2 yıllık şey okumak. Optometrist. Gözlük yapımı. Abi çünkü gözlük yapımında yani gözlükçülükte çok iyi para var. Yani bir gözlük yapma teknisyeni mühendisten fazla kazanıyor. Kafası da daha rahat biliyor.
Paylaştıysan bunu etrafından gelen tepkileri anlat bakalım hani.
Ya herkes olur mu öyle şey diyor.
Ben etrafı söylüyorum yani etrafındaki peer pressure'dan bahsediyorum.
E ona işte kulak asmayacaksın abi peer pressure'a. Yani peer pressure'a kulak astığın zaman olmuyor yani. Sürüyü takip etmemek lazım. Kötü bir şey sürüyü takip etmek. Abi millet takmaz. İşinin yolunu bulursun. Şu arkadan gelen BMW X3'ten bir tane Türkiye'de alırsın, koyarsın kapının önüne. Ne bok olursan ol, millet sana saygı duymaya başlar. Türkiye'de de esasında çok doktorsun, osun busun gibisinden pek bir şey kaldığını zannetmiyorum. Yani olay tamamen para çok ama lady'sine döndü. Paran var mı? Paran yok.
Ama burada o var mı yani sence?
O yok ama Türkiye'de işte hani bir sene bir bırakırsın Boğaziçi'ni, ODTÜ'yü, bir şey yaparsın, parayı kaldırırsın. Sonra millet unutur abi. Bindiğin arabaya falan bakar, o derler ya.
Para yapana kadar herkes sana ya bu salak da ne yapıyor der. Ondan sonra genius olursun.
Tabii yani. Aynen. Liseden arkadaşım var. Pratisyen işte acil doktoru. Tam araba alamadı bir tane Türkiye'de. Chevrolet'in bir arabası var. O dandik Chevrolet'ler vardı ya 2010'larda falan çıktı. Adam yerine koymuyor yani hemşireler bizimkiler.
Peki senin 200 bin dolar maaş alan müdür ne kullanıyordu?
O 2010 model şey kullanıyor. Mitsubishi Lancer kullanıyor.
Mitsubishi Lancer. Geçen videoda söylemiştim.
Bu bitirdik mi video işte?
O zaman bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Burada köpeklerin tatlılığı da bitiyorum ya. Çok tatlı değil mi burada köpekler?
Abi köpek yani köpek her yerde aynı köpek. Sen de yani Avustralya köpeği bile bir farklı demeye başladın abi, gözünü seveyim.
Ya nasıl her yer? Ya abi. Evet farklı. Yani böyle bir köpek nerede gördün ya Türkiye'de?
Her gün görüyordum ben Sarıyer'de.
Sokak köpekleri. Söylesene şu like atın falan desene. Sonra inandırıcısın.
Abi geçen söyle bir şey değişmiyor yani.
Sen böyle güven veren bir tipsin. O yüzden söyle. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın de. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Neyse gençler, yukarıda bir abone düğmesi var yani. Yanlışlıkla da olsa bir tıklayın oraya.
Okey, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.